Evet arkadaşlar. Bugün ayın kaçıydı? dokuzu muydu?
Sekiz.
sekiz mi? dokuz.
Sekiz.
sekiz. Evet, sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ceza Muhakemesi Hukuku derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz durdurma. Durdurma, seyahat özgürlüğünü yakından ilgilendiren bir önleme tedbiri. Ve bu nedenle de kanunla düzenlenmiş P V S K dört A durdurmayı düzenliyor. dört A madde iki bin yedi yılında kanuna eklendi. Ve daha evvel böyle bir maddemiz yoktu. Fakat eklenme sebebi anayasanın on üçüncü maddesi. Anayasa on üçüncü maddesine göre temel hak kısıtlayan devlet yetkilerinin kanunla düzenlenmesi gerektiği için iki bin yedi yılında böyle bir madde eklendi. Ve durdurma sebepleri belirlendi. Kanunun dört A maddesinin birinci fıkrasında dört tane durdurma sebebi belirtiliyor. Birinci sebep bir suçun işlenmesini önlemek. Suç işlenmesini önlemek. İkincisi, suç işlendikten sonra kaçan faili yakalamak. Üçüncüsü, yakalama emri varsa bir kişi hakkında onu belirlemek. Ve dördüncüsü de tehlike varsa tehlikeyi önlemek için bir durdurma etkisi verilmiş. Fakat durdurmanın gerçekleşebilmesi için ikinci fıkrasında bir makul sebep bulunması gerekiyor. Makul sebep. Ve polisin de durdurduğu kişiye bu makul sebebi söylemesi lazım. Neden durdurduğunu söylemesi gerekiyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında Ceza Muhakeme Usulü Kanunu'nda değişiklik yapıldı. Ve sanık hakları yürürlüğe girdi o zaman ilk yıllarda. Ben de e, öğreneyim diye bir sene Amerika'ya gittim ve Syracuse Üniversitesi'nde Amerikan hukuku çalıştım. O çok büyük bir kış olmuştu. Dekanın evine gittik bir gün. Dekanın evinden gece dönerken çok yavaş yavaş araç kullanıyorum. Arkadan polis ışıkları geldi. Bir durdurdu beni bir polis arabası. Yanıma geldi o soğuk havada. Evet, çok yavaş gidiyordunuz, sizi sarhoş zannettim, onun için durdurdum diye bana durdurma sebebi söyledi. Şimdi şunu not edin.
Polis bir kişiyi durdurduğu vakit durdurma sebebini söylemesi gerekir ve bu mecburiyettir. Söyleyebilir değil, mecburiyettir. Üçüncü fıkrasında polis durdurduğu kişiye durdurma sebebini bildirir diyor. Bildirebilir demiyor. Takdir yok. Ve böyle bir yasal mecburiyete uymaması polis hukuku bakımından bir disiplin suçudur. Polis disiplin kanununda bunu açıkça yazıyor. Eğer mecburi öngörülen kurallara aykırılık varsa polis hakkında en azından disiplin yaptırımı uygulanıyor. Şimdi polisin durdurma sonrasında durdurduğu kişiye durdurma sebebiyle ilgili sorular sorması hakkı var. Yani polis insanlara soru sorabilir. Fakat bakın dört tane durdurma sebebi var. Tekrar bakalım. Bir suç veya kabahatin işlenmesini önlemek. Bu önleme. İki, suç işlendikten sonra kaçan faili yakalamak, tespit etmek. Bu adli. Hakkında yakalanma emri zorla getirme kararı adli. Tehlike varsa tehlikeyi önlemek, önleme. Önleme amacıyla durduruyorsa hak bildirmesine gerek yok. Fakat şüphelenerek adli amaçla durduruyorsa durdurma sebebiyle birlikte susma hakkı, müdafiden yararlanma hakkını da söyleyerek soru sorması lazım. Çünkü ifade alma başlıyor o zaman. Bu kitapta iki tane Yargıtay kararı var. O kararlara dikkatini çekmek isterim. Dipnotlarla gerçi ama. Bir yüz seksen dört nolu dipnot var. beş, üç yüz on dokuzuncu sayfada. Orada iki bin on dokuz yılında Ceza Genel Kurulu verdiği kararda eğer polisin durdurma sebebi önleme amaçlı ise, önleme amaçlı durdurma ise durdurduktan sonra kontrol yaparak yoklama yapabilir ve delil de elde edebilir. Ve elde ettiği delil hukuka uygun delildir diyor burada. Ee, Ceza Genel Kurulu iki bin on dokuz yılında verdiği K dört yüz kırk bir sayılı kararında. Fakat eğer kolluğun şüphesi doğduysa, başlangıç şüphesi doğduysa kolluğun gözünde, bu andan sonra yaptığı işlemlerde adli aramanın kurallarını uygulaması gerekiyor ve Cumhuriyet Savcısına bilgi verip, derhal bilgi verip emir alarak işlem yapması gerekiyor. Bu ayrıma çok dikkat edin. Durdurma acaba adli bir durdurma mı, önleme durdurulması mı? Adli durdurma ise bu takdirde şüphe üzerine durdurduğu için e, ceza muhakemesi kanunlarını uygulaması gerekiyor. Polis kanunu değil.
Durdurulan kişi yakalanmış mı diye bir soru soralım kendimize ve durdurma ile yakalama arasındaki farkı belirtelim. Durdurma, seyahat özgürlüğünü ilgilendiriyor. Bir insanın bir yerden başka bir yere gitmesini mani oluyorsunuz, durduruyorsunuz. Bu durdurma. Fakat kişi eğer yakalanırsa kişi özgürlüğü sınırlanmış oluyor. Bambaşka bir hakka gidiyorsunuz. Bu nedenle durdurma ile yakalamanın farkını ortaya koymamız lazım. Durdurma geçicidir. Fakat yakalama artık bir yere gidemeyeceği şekilde yakalanmıştır. Durdurma ile yakalama arasındaki kriter kişinin kendisini serbest hissetmemesidir. Makul ve orta zekalı bir kişi kendisini hisset, serbest hissetmiyorsa artık yakalanmış sayılır. Örnek olarak polis sizi durdurdu, kimlik sordu ve kimliğinizi aldı, otomobiline gitti, tabletinden araştırıyor, aranan bir kişi mi değil mi diye. Beş dakika geçti, ne hissediyorsunuz? Gelecek, geri verecek, ben de gideceğim diyorsunuz. Fakat yarım saat geçti, bir saat geçti, arabadan çıkma otur diyor sana. Artık bir yere gidemeyeceğinizi anladığınız andan itibaren yakalama başlamıştır. Durdurma ile yakalama arasındaki fark budur. Eğer yakalanmış bir kişi ise yirmi dört saat içerisinde hakim önüne çıkartılması gerekiyor ve yakalama anından itibaren bu süre başlar. Hangi an? Karakola götürme değil, gözaltına alma değil, yakalanma anından itibaren başlayan yirmi dört saatlik bir gözaltı süresi. Buna dikkat edin. Durdurmanın makul sebepleri vardır. Dört tane sebep dedik. Bir tanesi, tekrar bakalım şimdi. Suç işlenmesini önlemek. Suç işlenmesini önleyecek ama polis suç işleneceğini nereden biliyor? Nasıl anlıyor bir suçun işleneceğini? Burada makul sebep kavramından dün gördük. Endikatör varsa, somut olgular yakın bir zaman içerisinde suç işleneceğini gösteriyorsa polise, bu takdirde suç işlenmesini önlemek üzere durdurma yetkisine sahiptir polis. Yine aynı şekilde kabahat, suç veya kabahat. İkincisi yakalama amaçlı durdurma. Bir kişi bir suç işlemiş, işledikten sonra kaçıyor. Kaçan bir kişi hakkında yakalama işlemi yapılabilir ve burada da eşkal bilgileri verilmişse diğer polisler onu durdurabilirler. Burada durdurma sebebi yakalamadır.
Tehlikeyi önleme amaçlı durdurma olabilir. Arabanızla gidiyorsunuz, ileride sel var. Sele doğru gitmenizi engelleyecek şekilde sizi durdurabilir polis. İleri gitme, ileride sel var diye tehlikeyi önlemek için durdurma. Ve nihayet aranan bir kişi ise aranan kişi olduğu için durdurma var. Ama kanundaki lafza bakın şimdi. Hakkında yakalama emri ya da zorla getirme kararı verilmiş olan kişileri tespit etmek için durdurabilir diyor. Eğer şimdi e, resmi verilerek bir arama kararı çıkartılmışsa ve resimdeki kişiye benzediği için bir kişiyi durduruyorsa, o kişi resimdeki arama kararındaki resimdeki kişiye benzediği için durduruldu ise sorun yok. Ama sokaktan geçen insanları acaba bu kişi hakkında arama kararı var mı, yok mu diye balık tutma şekline, fishing şekline durdurmaya başlarsa bu hukuka aykırı bir durdurma olur. Bu durdurma yetkisinin polise verilmesi bir ileri bir aşamadır. Fakat bugüne kadar, yani benim iki bin yediden bu yana e, P V S K dört A ile ilgili sokakta gördüğüm tecrübe, ben de birkaç defa durduruldum. Polis bu kuralları uygulamadan durduruyor. Yani hakikaten bir durdurma sebebi olmadan durduruyor insanları. Ve bu da tabii insanlarda üç dört defa sokakta gezerken durdurulursanız niye beni durduruyorsun diye soru işareti geliyor. Ve burada da bir profilleme uygulaması var bütün dünyada ve Türk polisinde de. Belli insan tipleri, belli suç tip, suçlar için yatkındır diye kabul edilerek daha çok durdurulur. Mesela Amerika'da falan yapılan araştırmalarda siyahi genç ise falan vesaire ya Müslümansa daha fazla durdurulduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'de bir araştırma yok ama burada da öyle bir şey var diye tahmin ediyorum. Çok önemli bir husus durdurmalarda, tekrar söylüyorum, durdurma sebebinin bildirilmesi. Polis durdurduğu kişiye durdurma sebebini bildirmek zorundadır. Sizler hiç durduruldunuz mu? Kimlik soruldu mu? Size herhalde olmuştur tahmin ediyorum. Sebep söyledi mi? Durdurma sebebi söyledi mi? Eğer bir kişi çıkarsa çok memnun olacağım. Yani Türkiye'de bana durdurma sebebi söylendi diyen bir kişi.
Genel güvenlik diyorlar.
Genel güvenlik diyor ama
Rutin kontrol diyorlar genelde.
rutin kontrol diyor. Öyle bir şey yok. Türk hukukunda rutin kontrol bir düzenleme yok. Ee, Asayiş uygulamaları adı altında bir şey başlatıyorlar bazı şehirlerde. Bunun da yasal altyapısı yine yok. Yani yasada olmayan bir uygulama birkaç yerde devam edip gidiyor. Durdurma ile ilgili diğer önemli bir konu durmayan kişi hakkında zor kullanmadır. P V S K on altı polise zor kullanma yetkisi vermiştir. Ve bunu şimdi not edin. Polisin zor kullanma yetkisi her yerde karşımıza çıkacak. Üç tane temel koşula bağlıdır zor kullanması. Birinci koşul görev koşuludur. Polisin durdurma yetkisi kullanabilmesi için öncelikle görevli olması gerekir. İkincisi, görevli olan kolluk memuruna uymamak şeklinde direnme olması lazımdır. Direnme. Üçüncüsü de zor kullanılacaksa, bu iki koşul varsa ölçülü bir şekilde zor kullanılması gereken şekilde P V S K on altı bir düzenleme getirmiştir. Şimdi polisin durdurma yetkisi var. Bir kişiyi durdurması gerekiyor. Suç işleyebilecek bir kişi diye sebep, makul sebebi var kendisine göre. Dur diyor. Fakat kişi durmuyor. Arabasıyla kaçmaya devam ediyor. Şimdi polisin bu kişiyi durdurma yetkisi var. Çünkü durmadı, görevli polise itaat etmedi. Ölçülü zor kullanması gerekiyor. Ve İzmir'de yaşanan çok elim olay var. Birkaç çok elim olaylar var. Kaçan arabanın arkasına ateş ediyor. Ve ateş ettiği vakitte arka koltukta oturan kişiyi sırtından vurup öldürüyor. Ya da başka bir şekilde bir zarar veriyor. Bu gibi hallerde polis daima kusurlu. Yani olası kastla adam öldürmeden de mahkum olanlar var bu gibi hallerde. Bu nedenle zor kullanmada, durdurma sonrasında zor kullanma kolluğa verilmiş bir yetki ama ölçüyü kaçırmaması lazım. Ölçülü bir şekilde durdurması gerekiyor.
En son bu şey vardı, belki görmüşsünüz. Dilan Çatak örneği. İbrahim Tatlıses'in kızı diye. O mesela dur ihtarına uymuyor. Arkasından polis havaya ateş ediyor. Durduramayınca. Ee, sonra durmuş, bir de polise ben ünlü olduğum için beni durdurdunuz değil mi diye fışkırmış.
Ama havaya giden kurşun sonra aşağı iniyor bir yerde.
Kim bilir yorgun mermi derler ya herhalde.
<laughs> Havaya ateş etmeye de şey değil. Çok önemli başka bir nokta söylüyorum şimdi size. Durdurma sonrasında polisin arama yetkisi var idi. iki bin on yedi yılında Anayasa Mahkemesi bu yetkiyi iptal etti.
P V S K dört A'da diyordu ki, eğer bir kişi durdurulma sırasında e, aranması gerekiyorsa kolluk amirinin, oradaki kolluk amirinin sözlü emri ile kolluk arama yapabilir diyordu. Sözlü emir kelimesi geçtiği için kanunda Anayasa Mahkemesi Anayasa yirminci maddesine dayanarak dedi ki her türlü arama kararı ve emrinin yazılı verilmesi gerekir. P V S K dört A'daki bu sözlü emir anayasaya aykırıdır ve ben bunu iptal ediyorum dedi. Yani şu anki durumda Türk hukukunda durdurma sonrasında polisin arama yapmak yetkisi yok. Fakat yine çok sıklıkla görüyoruz ki polis durduruyor. Durdurma sonrasında aramalar yapıyor. Ve siz diyorsunuz ki valinin verdiği emirle yapıyorum diyormuş, sormuşsunuz. Valinin verdiği emirle de arama yapmak diye bir şey bugünkü mevzuatımızda yok. Yazılı bir yerde yok. Ama <laughs> vali ver-, vermişse böyle bir emir, hukuka aykırı bir emirdir. Onu da yapmaması gerekir polisin. Şimdi arama yapmaması gereken polislerin arama yaptığını birçok hallerde görüyoruz. Ve Yargıtay kararlarına kadar karşı da bu, e, yükseliyor. Oraya kadar da gidiyor Yargıtay. Şimdi böylece durdurmayı bitirdim.